En la temporada que está por delante de nosotros.
Önümüzdeki sezonda yine hep beraber, hep birlikte iyi beraber yine iyi çalışacağımızı düşünüyorum.
Estaremos siempre aquí cuando necesiten
İhtiyacınız olduğunuzda hep buradayız.
y vamos a respetarles, por supuesto, absolutamente.
Her zaman tabii ki çok büyük saygı duyacağız.
Y bueno, el mismo respeto esperamos de vosotros.
Aynı şekilde de aynı saygıda tabii ki biz de sizden bekliyoruz.
Y bueno, siempre hablando con nuestro jefe de prensa, pues vamos a abrir las puertas de los entrenamientos para que puedan también estar presentes.
Can Bey'le her zaman konuşursanız zaten iletişimde olduğumuz sürece antrenmanları açabildiğimiz bütün antrenmanları sizlere de burada misafir etmek isteriz her antrenmanda.
Sí, gracias por la cooperación de la temporada pasada y espero que en esta aún sea mejor.
Geçen seneki işbirliği açısından hem teşekkür etmek istiyorum hem de bu sene bu işbirliğinin giderek daha da büyüyeceğini, beraber daha iyi çalışabileceğimizi umuyorum zaten.
Biz de hem kamp döneminde hem de buradaki antrenmanları basına açmakta gösterdiği özen karşısında teşekkür ediyoruz.
Nosotros también queremos agradecerle a usted por abrir las puertas para todos los entrenamientos. Muchísimas gracias.
De nada, de nada. Así será siempre que podamos.
Rica ederim. Ne zaman yapabilirsek, ne zaman imkan dahilinde olduğunda her zaman böyle olacak.
Bu taraftarlarla iletişim açısından da önemli. Çünkü hocanın nasıl çalıştırdığını, nasıl takımla iç içe olduğunu daha iyi onlara anlatmamızı sağlıyor.
Es muy importante por la comunicación con la afición también, porque ellos pueden ver cómo están trabajando, cómo trabajan, qué hacen, qué quieren hacer. También eso es muy importante por el tema de la comunicación con la afición.
Por mi parte ningún problema.
Benim açımdan hiçbir sıkıntı yok.
Vamos a cooperar como año pasado y si no mejor, si no mejor.
Geçen seneki gibi. Geçen seneki gibi yine işbirliğimiz olacak. Hatta bu sene daha da artarak ilerleyecek hep birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Muchísimas gracias.
Kestirmek biraz zor açıkçası. Gurbetçi taraftar sayısı da burada oldukça fazla. Eski usul.